Merhaba, ben Mustafa Albayrak. iki bin yirmi dört yılında Yıldız Teknik Üniversitesi Harita Mühendisliği bölümünden bölüm üçüncüsü olarak mezun oldum. Akabinde haritacılık çözümleri sunan bir firmada satış ve pazarlama alanında çalışmaya başladım. Ee, bugün de sizlere sosyal medya kampanyası örneği olan Su Yönetimi Bilgi Sistemi sunumumu anlatacağım. Bu kampanyayı hazırlarken iki temel amacı kendime altlık edindim. Bunlardan ilki, iklim değişikliği sebebiyle önümüzdeki yıllarda karşılaşacağımız su krizini genel izleyici kitlesine anlatmaktı. Bu elmanın diğer yarısı ise karşılaşacağımız su krizini etkili bir su yönetimi bilgi sistemiyle atlatabileceğimizi, C B S teknolojilerinin bu oyunda nedenli önemli bir rol üstlendiğini izleyicilere açıklamaktı. Hazırladığım kampanyanın hedefi Esri Türkiye'nin sosyal medyadaki güncel durumunu göz önünde bulundurarak belirledim. Bir ay içinde elli bin görüntülenme, sosyal medya hesaplarının takipçi sayısının yüzde otuz artması, en az yüz kez Instagram hikaye paylaşımı, Esri Türkiye internet sitesine yönlendirmelerde en az bin tıklama, belediye ve üniversitelerden Esri ürünlerinin tanıtımı için davetler. Kampanyanın en önemli hedef kitlesi ise karar vericiler ve kanun koyucular. Diğer grup ise C B S üzerine çalışmalar yapan meslek grupları. Bu proje kapsamında ArcGIS ürünlerinin, e, öne çıkanlarından size bahsetmek istiyorum. ArcGIS Pro yapabildikleriyle tabii ki de olmazsa olmazımız. Özellikle ArcHydro modeli ile su kaynağı analizleri ve modelleri ile i-, ilgili büyük veri kümeleri oluşturması bizim için önemli oluyor. Büyük veri setlerinin işleyebilmesi ve bunların kullanıcı dostu bir arayüz ile gösterebilmesi sebebiyle ArcGIS Insight'ı tercih ettim. Anlık verilerin hem halka açık olması hem de proje uygulayıcılarının hızlı karar vermesi için ArcGIS Dashboards'un etkili bir araç olduğunu karar verdim. E, projenin halk tarafından benimsenmesi için, aralarında bir duygusal bağ kurulması için bir dijital hikaye oluşturulması gerektiğini düşündüm ve bu nedenle de ArcGIS Story Maps'i kullandım. Ee, son olarak bu kampanya bilgi vermek, farkındalık yaratmak, e, ürün tanıtımı yapmak amacıyla üretildi. Sosyal medyada en hızlı tüketilen dikey video formatı olarak hazırlandı. Kampanyanın başarılı olmasını beklediğim kanallar ise Instagram Reels, LinkedIn video gönderisi ve YouTube Shorts. Burada da kullandığım kaynakları görebilirsiniz. Teşekkür ederim.